Evet arkadaşlar, bugün size sınırsız kullanım bug'ını göstereceğim. Bir önceki bug'daki gibi aynı şekilde işliyor. Yemek, morfin, bandaj gibi her şeyde işliyor. Belli birkaç böyle kısa sürede olan işlemlerde o onu yapmak bayağı zor. Hatta işlemeyebiliyor. Zor oluyor yani daha çok. Her neyse arkadaşlar, ilk önce yemekte gösteriyorum. Yemeği elimize alıyoruz. Eat all diyoruz. Suyu içiyoruz. Ee, şeyden, çeşmeden ve cancel current action diyoruz. Yemeği yemeye devam ediyor gördüğünüz üzere. Ve yemeği yeme yedikten sonra envanterinize baktığınızda yemeğiniz hala duruyor olacaktır. Ee, su içme animasyonuna da girdi. Bakın animasyonlar bitti. Hala yemeğimiz duruyor. Aynı şekilde bandajlı da deneyelim isterseniz. Bandajı elimize alıyoruz. Bandage myself diyoruz. Drink water diyoruz ve cancel current action. Ve bandajı yaptı, hala yüzde elli. Hala yüzde ellilik dilimde. Evet arkadaşlar, umarım işinize yarar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.